Basın toplantısı günü Madrid'de hava gergindi. Devler Ligi'nde kritik bir maç sonrası gözler Real Madrid'in genç yıldızı Arda Güler'in üzerindeydi. O güne kadar futboluyla konuşulmuştu ama o basın odasında yaşanacaklar çok daha farklı bir hikaye yazacaktı. Salon tıklım tıklım doluydu. Ön sırada onlarca kamera, arka sıralarda kalemleriyle hazır bekleyen gazeteciler vardı. Yan tarafta Real Madrid'in hocası, yanında ise sessizce oturan Arda. Henüz yirmi yaşındaydı ama omuzlarında bir ülkenin gururu vardı. Türkiye'den milyonlarca insan ekran başındaydı. Tam o sırada rakip takımın teknik direktörü söz aldı. Yüzünde küçümseyici bir ifade, sesinde alaycı bir ton vardı. Sorusu sadece bir soru değildi. İçinde kibrin, ön yargının ve ırkçılığın ince bir zehri gizliydi. Genç oyuncular bazen sadece şov yapar ama gerçek futbol büyüklerin işidir. Sen de bunu anlamak için daha çok ekmek yemen lazım değil mi? Dedi. O an salonda buz gibi bir hava esti. Gazetecilerin bazıları gülümsedi, bazıları ise şaşkınlıkla Arda'ya baktı. Bu aslında bir soru değil, açık bir küçümsemeydi. Bir teknik adamın genç bir oyuncuya böyle çıkışması, hele de milyonların izlediği bir ortamda kimsenin beklemediği bir hareketti. Arda başını yavaşça kaldırdı. Yüzünde öfke yoktu. Sadece derin bir sakinlik ve gözlerinde yakıcı bir kararlılık vardı. Önündeki su şişesinden bir yudum aldı, mikrofonu kendine doğru çekti. Salonun kalabalığı adeta nefesini tuttu. Çünkü herkes biliyordu ki bu genç adamın söyleyeceği şey sadece futbolun değil, onurun ve gururun da sahnesi olacaktı. Salondaki hava bir anda ağırlaştı. Sert ifadeli teknik direktör mikrofonu önüne çekip dudaklarının kenarında küçümseyici bir gülümseme belirdi. Sesi yüksek ama alaycıydı. Gençsin, tecrübesizsin. Böyle büyük sahnelerde gerçekten var olabileceğini mi sanıyorsun? Bu söz yalnızca Arda'ya değil, aslında bütün bir millete dokunan bir küçümseme gibiydi. Salondaki bazı gazeteciler şaşkınlıkla birbirine bakarken birkaç kişi de başını öne eğdi. Çünkü herkes o cümlenin yaşa değil kökene yönelik bir ima taşıdığını anlamıştı. Arda'nın yanındaki takım arkadaşları kısa bir an için başlarını kaldırdı. Teknik direktörün sesindeki küçümseyici ton sadece genç bir oyuncuyu değil, onun arkasındaki milyonları hedef alıyordu. O an salonda duyulan tek şey mikrofonların cızırtısıydı. Arda elindeki su şişesini masaya bıraktı. Gözlerini direkt rakip hocaya dikti. Yüzünde öfke yoktu. Aksine sanki yıllardır bu anı bekliyormuş gibi bir sakinlik vardı. Sadece dudaklarının kenarında hafif bir tebessüm. Sanki sıra bende diyordu. Spikerler, kameramanlar, gazeteciler hepsi merakla bekliyordu. Genç oyuncunun bir şey söyleyip söylemeyeceği büyük soruydu. Çünkü birçok futbolcu böyle bir durumda sessiz kalır, ortamı daha da germemek için kaçamak cevap verirdi. Ama Arda'nın gözlerinde o an farklı bir ışık vardı.
Salonda çıt çıkmıyordu. Sadece flaşların patlaması ve Arda'nın nefes alışları duyuluyordu. İşte tam bu noktada genç yıldız dudaklarını araladı ve kelimeler bir bıçak gibi masanın üzerinden süzülerek yayıldı. Arda mikrofonu önüne çekti. Gözlerinde en ufak bir tereddüt yoktu. Salonda bir uğultu vardı ama genç futbolcunun ilk kelimesiyle herkes sustu. Büyük sahneler cesaret ister. Ben buraya şans eseri gelmedim. Burada oturuyorsam, bu formayı giyiyorsam bunun sebebi alın terimdir. Teknik direktör kaşlarını çattı. Sanki karşısında kendine meydan okuyan değil de çoktan cevabı hazırlamış bir bilgeyi görüyordu. Arda devam etti. Yaşım küçük olabilir ama sahada yüreğimle oynuyorum. Siz gençliği küçümseyebilirsiniz ama unutmayın. Futbolu ileriye taşıyan hep gençler olmuştur. Ben buraya sadece kendim için değil, arkandaki milyonlar için geldim. O yüzden bana değil, temsil ettiğim değerlere saygı duymalısınız. Bu sözler salonda taş gibi bir ağırlık bıraktı. Bazı gazeteciler not defterine hızlı hızlı yazmaya başladı. Flaşlar peş peşe patlıyordu. Arda'nın sesi ne titriyordu ne de öfkeli bir ton taşıyordu. O sakinliğiyle adeta gerçek güç budur diyordu. Arka sıralardan kısık sesli bir alkış yükseldi. Önce tek bir kişi, ardından birkaç kişi daha. Salondaki gergin hava yerini yavaş yavaş hayranlığa bırakıyordu. Teknik direktörün sert yüz ifadesi ise taş kesilmişti. Sanki söylediği sözler boğazında düğümlenmişti. Arda son noktayı koydu. Beni küçümseyenlere sahada cevap vermeyi tercih ederim. Ama şunu bilin, ben yalnızca bir futbolcu değilim. Benim arkamda bir milletin duası, gururu ve inancı var. O an kameralar Arda'ya çevrildi. Bu cevap sadece bir oyuncunun savunması değil, tüm bir milletin sesi olmuştu. Arda'nın sözleri basın toplantısında yankılanırken dışarıda bambaşka bir fırtına kopuyordu. O anın görüntüleri saniyeler içinde sosyal medyaya düştü. Twitter'da hashtag Arda konuştu etiketi kısa sürede trend oldu. Herkes aynı şeyi söylüyordu. İşte karakter, işte duruş. Instagram'da paylaşılan kısa videolarda Arda'nın sakin ama tok ses tonu milyonların yüreğine dokundu. Bir futbolcu bu kadar olgun olur mu diye soranlar, o bizim gururumuz diye cevap verenlerle birleşiyordu. TikTok'ta binlerce genç Arda'nın sözlerini arka plana koyarak kendi videolarını çekmeye başlamıştı. Televizyon kanalları da boş durmadı. Spor yorumcuları canlı yayınlarda görüntüleri defalarca döndürdü. Bazıları bu yaşta böyle bir özgüven Avrupa'da bile nadir görülür diyordu. Kimileri ise Arda sadece sahada değil artık mikrofon önünde de büyük bir lider diye ekliyordu. En dikkat çekici şeylerden biri de yurt dışından gelen tepkilerdi. İspanyol gazetelerinde manşetler "Genç Türk yıldız susturdu" başlığıyla çıktı. İngiliz basını ise Arda Güler'in sözleri futbolun evrensel dili oldu diye yazıyordu. Teknik direktörün sert çıkışı Arda'nın cevabı karşısında adeta erimişti. Salondan çıkarken yüzündeki kızgınlık yerini sessiz bir çaresizliğe bırakmıştı. Basın mensupları ise gözlerini Arda'dan ayıramıyordu.
Arda toplantıdan ayrılırken dışarıda bekleyen taraftarlar onu alkışlarla karşıladı. Kimisi gözyaşlarını silemedi, kimisi ise gururla bağırdı, "Arda, seninle gurur duyuyoruz." Bu olay sadece bir basın toplantısının ötesine geçti. O gün Arda, milyonlara sadece futbol oynamadığını, aynı zamanda değerleri, onuru ve ülkesini temsil ettiğini göstermişti. Basın toplantısında yaşananların ardından gözler yeniden sahaya çevrildi. Olayın üzerinden birkaç gün geçmişti ve herkes tek bir şeyi merak ediyordu. Arda sahada nasıl bir cevap verecek? Maç günü geldiğinde tribünler tıklım tıklım dolmuştu. Taraftarlar ellerinde Türk bayraklarıyla genç yıldızı desteklemek için oradaydı. Maçın başlamasıyla birlikte Arda'nın her topla buluşması alkışlarla karşılanıyordu. O ise basın toplantısındaki sakinliğini aynen koruyordu ama gözlerindeki kararlılık her şeyden belliydi. Dakikalar ilerledi, maçın tansiyonu yükseldi. Rakip takım sert oyunuyla dikkat çekerken Arda hiçbir an geri adım atmadı. yetmişinci dakikada ceza sahası önünde top onun ayağına geldi. Herkesin nefesini tuttuğu o anda Arda sol ayağıyla inanılmaz bir vuruş yaptı. Top filelere gittiğinde tribünler adeta patladı. Spikerin sesi milyonların kalbine kazındı. İşte cevap, Arda Güler sahada konuştu. Gol sonrası Arda tribünlere dönüp elini kalbine koydu. Bu hareket basın toplantısında verdiği mesajın sahadaki devamıydı. Taraftarlar ayakta alkışlıyor, "Arda seninle gurur duyuyoruz" diye haykırıyordu. Maç sonunda yapılan röportajda Arda'nın sözleri yine çok netti. Benim işim konuşmak değil, oynamak. Sözlerim sahada, duruşum da orada. Bu olay sadece o maçın değil, uzun vadede Arda'nın kariyerinin dönüm noktalarından biri oldu. Artık insanlar onun yalnızca yetenekli bir futbolcu değil, aynı zamanda karakteriyle de örnek bir figür olduğunu biliyordu. Hem Türkiye'de hem de Avrupa'da gençlere ilham verecek bir duruş sergilemişti. O gün milyonlar şu gerçeği gördü. Futbol sadece sahada oynanan bir oyun değil. Bazen onur, gurur ve milletin sesi olabiliyordu. Arda Güler bunu hem sözleriyle hem de oyunuyla herkese hatırlatmıştı.